Yeniden merhaba arkadaşlar. Kripto B R N kanalına hoş geldiniz. Bugün benim için özel bir video. Ee, yakın zamanda on bin aboneye ulaştık. Öncelikle ilginiz, alakanız ve teveccühünüz için sizlere çok teşekkür ederim. Şu an önümüzde böyle karma karışık bir grafik var. Kimilerimiz tamamını anlıyor, kimilerimiz bir kısmını, kimilerimiz de hiçbir kısmını anlamıyor. Şu an buradaki çizgilerin, işte bu yatay kolonların vesaire ne olduğunu. İşte ben de bu on bin aboneye özel bir teşekkür olması babından sizlere indikatörsüz, yani çok basit temel indikatörleri kullanarak tamamen price action'a göre, yani fiyat hareketlerine göre grafiği nasıl okuyabiliriz, nasıl trade yapabiliriz? En önemli nokta olan confluence, yani tam Türkçe karşılığı izdiham dediğimiz kavram nedir? Ee, şimdi hemen kısaca bundan bahsedeyim. Sonrasında zaten serimizin videolarından bahsedeceğim. Arkadaşlar, confluence'ı oluşturan birçok etken olabilir. Temel olarak işte burada gördüğünüz, hepsini tek tek okumama gerek yok ama trend çizgileri, Fibonacci, işte hacim, uyumsuzluklar, arz talep alanları, destek direnç alanları, mum formasyonları gibi gibi gibi, işte bu altta gördüğünüz Elliott Wave, Dow Theory, A B C, A B C D formasyonları vesaire. Bunların hepsini içeren bir e, price action, yani fiyat hareketi eğitim serisi hazırlıyorum şu anda. E, videolar e, maksimum iki gün aralıklarla yüklenecek. Tamamen ücretsiz, herhangi bir ücretli bir siteye koymayacağım ya da ne bileyim abonelere özel vesaire gibi bir durum yok. Herkesin girip izleyebileceği, bu grafiğe baktığında çok net bir şekilde anlayabileceği ya da kendisi de artık alsat veren indikatörler yerine tamamen piyasanın babası olan price action ve confluence'ı kullanarak nasıl doğru trade yapabilir bunu öğreneceksiniz. Ayrıca stratejiniz ne olursa olsun bir trade yönteminde olmazsa olmaz. A'dan Z'ye kadar her şeyden bu seri içerisinde bahsedeceğim. Ee, yani hesaplarıma göre otuz otuz beş videoluk bir seri olacak. Böyle dolu dolu, e, bilgi dolu. Benim de anlatırken tekrar tekrar eski bilgilerimi yenileyeceğim hem de yeni bilgiler öğreneceğim. Sizin de benim bildiklerimi öğrenebileceğiniz, grafiklere baktığınızda artık çok daha rahat okuyabileceğiniz bir e, aşamaya, bir seviyeye gelmeniz için uğraşacağım. Elimden geleni yapacağım. Bildiğim her şeyi bu seri içerisinde uzun uzun anlatmaya çalışacağım. Herkes için faydalı, çok seveceği ve bol bol bir şeyler öğreneceği, bilgi kazanabileceği bir seri olacağını düşünüyorum. Ee, kısaca hemen Confluence'dan bahsedersek mesela şöyle oluyor. Confluence Trading dediğimiz olay şu. Mesela bir trend çizgimiz var örneğin. Bu trend çizgisine bir retest geldi. Fiyat tekrar bu trend çizgisine geri çekildi, değil mi? İşte Confluence Trade yaptığınızda Burada işte örneğin hem trend çizgisine bakıyoruz. E, çek-, çektiğimiz trend çizgisiyle destek direnç alanlarının kesişim noktalarına bakıyoruz. İşte mesela bir noktayı belirliyoruz. Bakalım oradaki Fibonacci seviyesi ne kadar doğru çalışıyor. Ee, örneğin trend kırılımı geldi. Bu kırılım, kırılım ne kadar hacimli? Hareketli ortalamanın neresindeyiz? dört saatlik grafikten saatliğe on beş dakikalığa gireceğiz. Grafiğin içine gireceğiz. Orada daha küçük time frame'lerde, yani işte daha küçük zaman dilimlerinde e, küçük formasyonlara bakacağız. Daha sonra makro olarak grafiğin temel formasyonlarına bakacağız. E, bu alım noktalarımızı arz talep alanlarıyla ilişkilendireceğiz. E, divergence'lara bakacağız. Yani bir alıma karar verdiğimizde bakalım orada bir uyumsuzluk var mı? Yani doğru yönde bir uyumsuzluk bize e, ifade ediyor mu? Buna bakacağız. <sighs> Nefesim de kesildi. E, işte trade'e girdik diyelim. Stop loss'umuzu nereye koyacağız? Take profit'imizi nereye koyacağız? Risk reward ratio, yani risk ödül oranımız ne olacak? E, genel kasamızın risk yönetimini nasıl yapacağız? Ayrıca bunların haricinde e, grafiğe şöyle uzaktan bakacağız. Bir price pattern dediğimiz bu işte hareketleri, Elliott Wave dediğimiz işte bir, iki, üç, dört, beş bu tarz dalgalara ya da ne bileyim örneğin işte A B C formasyonlarına bakacağız. Yani birçok şeye bakacağız. Serimizi tamamladığımızda hepiniz böyle bilgi dolu bir seriyi tamamlamış olacaksınız diye düşünüyorum, inanıyorum. Olabildiğince güzel bir çalışma yapmaya çalışacağım. E, ücretli bir eğitim seti gibi yapmaya çalışacağım bunu. E, takipte kalın. Yeniden çok teşekkür ederim abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için. Kanala abone değilseniz de abone olarak destek olabilir, videolardan haberdar olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.